Fenerbahçe Kulübü, Başkan Ali Koç, yönetici Erol Bilecik ve futbolcular Altay Bayındır ile Bright Osayi Samuel, P F D K'ya sevk edildi. Türkiye Futbol Federasyonu, T F F, Hukuk Müşavirliği, on dokuz Ekim iki bin yirmi bir tarihli Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu, P F D K, sevklerini açıkladı. T F F'nin resmi internet sitesinden yapılan açıklamada şu sevkler yer aldı: bir MEDİPOL BAŞAKŞEHİR F K Kulübü'nün on beş Ekim iki bin yirmi bir tarihinde oynanan MEDİPOL BAŞAKŞEHİR F K Beşiktaş A Ş Süper Lig müsabakasındaki "çirkin ve kötü tezahüratı" nedeniyle Futbol Disiplin Talimatı'nın elli üçüncü maddesi uyarınca P F D K'ya sevkine karar verilmiştir. iki FRAPORT TAV Antalyaspor Kulübü'nün on altı Ekim iki bin yirmi bir tarihinde oynanan Demir Grup Sivasspor FRAPORT TAV Antalyaspor Süper Lig müsabakasındaki altı futbolcusunun sarı kart görmesi suretiyle takım halinde sportmenliğe aykırı hareketi nedeniyle Futbol Disiplin Talimatı'nın kırkıncı maddesi uyarınca P F D K'ya sevkine, FRAPORT TAV Antalyaspor Kulübü futbolcusu Ruud J O R G E B O F F I N'in aynı müsabakadaki sportmenliğe aykırı hareketi nedeniyle Futbol Disiplin Talimatı'nın otuz altıncı maddesi uyarınca tedbirsiz olarak P F D K'ya sevkine karar verilmiştir. üç Adana Demirspor A Ş Kulübü'nün on altı Ekim iki bin yirmi bir tarihinde oynanan Adana Demirspor A Ş, Öznur Kablo Yeni Malatyaspor Süper Lig müsabakasındaki saha olayları nedeniyle Futbol Disiplin Talimatı'nın elli ikinci maddesi uyarınca P F D K'ya sevkine karar verilmiştir. dört Trabzonspor A Ş Kulübü'nün on yedi Ekim iki bin yirmi bir tarihinde oynanan Trabzonspor A Ş, Fenerbahçe A Ş Süper Lig müsabakasındaki çirkin ve kötü tezahüratı nedeniyle Futbol Disiplin Talimatı'nın elli üçüncü maddesi uyarınca P F D K'ya sevkine karar verilmiştir. beş Fenerbahçe A Ş Kulübü'nün on yedi Ekim iki bin yirmi bir tarihinde oynanan Trabzonspor A Ş, Fenerbahçe A Ş Süper Lig müsabakası sonrası kulüp resmi internet sitesinde yayınlanan sportmenliğe aykırı hareketleri nedeniyle Futbol Disiplin Talimatı'nın otuz altıncı maddesi uyarınca P F D K'ya sevkine, Fenerbahçe A Ş Kulübü Başkanı Yıldırım Ali Koç'un aynı müsabaka sonrası yapmış olduğu ve on sekiz Ekim iki bin yirmi bir tarihinde kulüp resmi internet sitesinde yayınlanan sportmenliğe aykırı hareketleri nedeniyle Futbol Disiplin Talimatı'nın otuz altıncı maddesi uyarınca tedbirsiz olarak P F D K'ya sevkine, Fenerbahçe A Ş Kulübü İdarecisi Erol Bilecik'in aynı müsabaka sonrası yapmış olduğu ve on yedi Ekim iki bin yirmi bir tarihinde kulüp resmi internet sitesinde yayınlanan sportmenliğe aykırı hareketi nedeniyle Futbol Disiplin Talimatı'nın otuz altıncı maddesi uyarınca tedbirsiz olarak P F D K'ya sevkine, Fenerbahçe A Ş Kulübü futbolcusu B R I G H T O S A Y I Samuel'in aynı müsabaka sonrası sosyal medya hesabından yapmış olduğu hakareti nedeniyle Futbol Disiplin Talimatı'nın kırk birinci maddesi uyarınca tedbirsiz olarak P F D K'ya sevkine karar verilmiştir. Fenerbahçe A Ş Kulübü futbolcusu Altay Bayındır I N aynı müsabakadaki sportmenliğe aykırı hareketi nedeniyle Futbol Disiplin Talimatı'nın otuz altıncı maddesi uyarınca tedbirsiz olarak P F D K'ya sevkine karar verilmiştir.